Of, nerede kaldılar ya bu? Oh. Öf be. Nerede kaldılar? Muhittin'le Muhittin'le Muzaffer nerede kaldılar? Muzaffer ne ya? Arkadaşlar bir tane de bu bu adama bir tane isim verelim. Muzaffer değil de e, şöyle bir isim olsun. Muzaffer değil. Eğer abone olsanız Ahmet. Eğer like atarsanız Mehmet koyacağım onun adını. Gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ha. Siz niye burada kalıyorsunuz enişte? Hiç bizim fotoğrafımızı çekseydin keşke. Tamam çekeyim abici. Çık çık. Çektim abi. Oo, çok güzel çıkmışız. Neyse. Aa, ben Muhittin'in evine gideyim bari. İşi vardır herhalde. Benim arabam da burada. Buradaymış. Ana ananın. Araba ehliyetim de yok. Şaka yaptım. Şaka. Çünkü araba ehliyetim olmasa beni içeri almazlar. Arkadaşlar aslında ben Ekstra Senan'ın, yani Ekstra Senan benim abim. Azerbaycanca biliyor, her dilde biliyor abim. Bu arada kendimi tanıştırayım, Ahmet. Şaka şaka, Ekstra Senan'ın benim. Oo, yönetmen kafayı yemiş. Oo, yönetmen kafayı yemiş. Vay, çok çocukmuş. Ey yönetmen, senin kaç yaşın var? on yaşım var benim. Yüzünü göstersene. Niye gösterecekmişim? E bunlar e iki bin yüz a, izlenmem var. Oo, hangi video? Yani bütün videon iki bin yüz izlenmiş. Ne? Onda. Beni şimdi gaza getirdiniz. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim gerçek yüzüm arkadaşlar. Ben iki bin yüz e, izleyicim olduğu için yüzümü gösterdim sonunda. O bir çocuk youtuberlar gibi değilim ben. on yaşında bir çocuğum ve kendi yüzümü gösterdim. Neyse. Muhittin. Muhittin gelsene. Geliyorum abi. Burada işim var. Anne gidebilir miyim? Tamam git evladım, git git. Geldim abi. Nasılsın? İyiyim Muhittin.
Gel biz Muzaffer'e bakalım o neredeymiş. Muzaffer'in evi de şurada. Onda ben onu çağırıp geliyorum. Hey bekleyin kardeşlerim, ben geliyorum onsuz. Be. Oh, abi beni korkuttun. Ben ne yapayım? <laughs> otuz yedi yaşındayım. Ee, ben de otuz beş yaşındayım. Ee, millet yirmi yedi yaşında olan adamlar var mı sizin aranızda? Hayır, maalesef bizden takılamazsın. Ne? Şaka şaka. Bu diyorlar ki burada orada bir kara delik çıkacakmış yönetmen diyor. Yönetmene çok da inanmayın. Bak seni oyundan siler ha. Tamam tamam. Bak hakikaten silerim seni. Tamam yönetmen abi. Abi mi? Ben kardeşim. Kardeşim. Sana bir şey diyeceğim. Ben on yaşındayım. Sen ise otuz yedi yaşındasın. Tövbe tövbe. Evet. Ona abi demeye gerek yok. Oo, kardeşimin yaşındasın. Kardeşini de getirsene. Hayır, maalesef getirmiyorum. Onsuz benim kardeşim e, yurt dışında. Oo, yurt dışına gitmiş. Büyümüştü. Of, daha emekli oldum ben. Ne emeklisi ya? E hanım nerede? Ee, bak çöllerde yine de geziniyorsun. Hanım kovdun mu sen evden? Evet, maalesef kovdu beni. Diyorlar ki şurada bir tane kara delik çıkacakmış. Yok ya, inanma. Kara delik çıkamaz. Kara delik bildiğin, kara delik bildiğin gökyüzünde olur. Yani uzayda. Ama biraz oyun dondu ya. Baksanıza biraz oyun dondu. Sanırım kara delik geldi. Hayır. Ha. Oh, oh. Hayır, beni kendine çekiyor. Oo, bir tane gideyim bakayım şu kara deliğe. M on altı kara deliği duymuştum bu kara deliğin ismini. Oo, bütün her şeyi yutuyor. Ana, bir tane adamımızı yutmuş. Ana git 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 git. Hayır arkadaşlar, ben öleceğim maalesef. Ya bu sizin için. Bu sizin için. Oh.
Durun bir dakika ya, ben ne biliyorum. Oyunu sileceğim ben. Ve clear. Ana bizim odamız ne güne kalmış. Arkadaşlar yineden geldim. Çünkü bu oyunda e, bu gerçek değildir arkadaşlar. Buna inanmayın. Çünkü M on altı kara dedi. Tam yirmi beş milyar sekiz yüz yetmiş üç milyon beş yüz yetmiş üç bin beş yüz yirmi, yirmi yedi güçtü. Bunu size diyeyim. Onsu o bizden e, üç ışık yılı, üç bin ışık yılı daha uzak. Evet. Oh yeah. Oo. Bakın kara delik. Ana buraya kara delik koyabiliyormuşuz. Aa, bir tane de şurada zıplama trambolinleri varmış. O lazer de varmış burada. Bakalım bu lazer ne işe yarıyormuş. Oo, bizi gizli portala mı götürüyor? Aa, hemen deneyelim. Her tarafımıza böyle şeyler koyalım ki güzel olsun. Bakalım. Evet, fake'miş. Arkadaşlar bile bile kendimi öldürdüm. Ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Kara delik gitti. Şimdi sen mi bu kafama bu işi açtın diyecektim. Ne yapıyorsun sen? Oh. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Ona göre de biraz dikkatli olmak lazım. Oh, şuradan geçebilir mi? Yok, şurada yer varmış. Oo, lazer beni öldürüyordu arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Ne oluyor? Oo, karakterim ölüyor. Arkadaşlar lazerden zor kurtulduk. Ana, ana silahım parçalanmış.
Maalesef arkadaşlar bu silahı kullanamayız. Bu oyunu ben iki yıldır oynuyorum. Aklımın ucundan bile geçmezdi ki silah olsun. Bakalım harbiden bir oluyor mu? Yok. Arkadaşlar, buraya bir tane trene bir tane binebilir miyiz? Hakikaten arkadaşlar ben hiç bu, bu işi bilmedim. Bilmeyi de bilmiyorum. Bir tane araba koyayım buraya. Evet. Hemen gidelim, hemen gidelim. Let's go. Arkadaşlar eğer bu videoya like atarsanız abimi kızdırdım diye bir video gelecek. Yani orada bekle. Arkadaşlar bu nasıl oldu? Maalesef oldu arkadaşlar. Şuraya bir tane kara delik koysam. Kara delik koymak istiyorum ya arkadaşlar. Hadi tornado koyayım. Hayır hayır. Daha güçlü bir şey. Uuu. Dün her, her şeyi çekiyor arkadaşlar. m on altı kara delik. Vallahi çok güçlü bir kara delik. Ha? Ne? Arkadaşlar treni mi çekiyor? Aa vallahi treni çekiyor. O trene izin vermiyor gitmesine. Oo, trene binebiliriz arkadaşlar. Keşke binmeseydim. Aa, çekiyor kara delik ben. Oh. Şimdi bu kara deliği sileceğim burada. Ne? Bir tane tren daha mı geliyor? An. Ne? Bir tane tren daha mı geldi? Sen şaka mısın? Abi burada iki tane tren var mı? Oh. Öldük. Yeter ya, sıkıldım daha. Of, çok yoruldum ya. Ben oraya gidip e, birazdan geliyorum arkadaşlar. Oo, geldik arkadaşlar. Oo, hemen buraya binelim. Ve gidiyor.
Ne oluyor burada ya? Arkadaşlar tren beni öldürdü resmen. Arkadaşlar bu da ne ya? Tren nasıl beni öldürebilir? Eğer like atsanız arkamda bir sürü zombi gelecek. Tamam, gözlerimi kapa kapıyorum. Bir, iki, ya, oh. Ve burada bir tane A K M silahı gelecek. Ha. Aa, geldim. Ana gelmiş. Niye? Yönetmen niye bana böyle şey verdi ki? Oo zombi. Al sen al al. Sizleri şimdi öldüreceğim. Alın size. Al al al. Al. Ve bunları da öldürdüm. Ah. Ya. Ah. Ah. Bir dakika bekle. Ah. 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 Sadece diyordum ki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oh. Uyan. Ana uyanmadı. Neyse. Maalesef öldü arkadaşlar. Siz de ne yapıyorsunuz? Videonu beğeniyorsunuz. Görüşür görüşürüz ve bay bay.